Bülent ne oluyor burada?
Anne gel. Gel anneciğim boş ver sen. Zaten defolup gidiyor şimdi.
Hiçbir yere gitmiyorum. Konuşacağız.
Ya daha ne konuşacağız ya? Daha ne istiyorsun sen?
Vallahi artık taşacak bardak falan da kalmadı. Herkesin sinir tepesinde.
Niye geldin sen buraya? Yetmedi mi yaptıkların? Ya sen ne istiyorsun bizden?
Ben bir şey istemiyorum.
Ya daha ne isteyebilirsin ki sen? Ya sen sokakta özgürce gez diye benim babam bizim Edremit'teki arsamızı sattı be. Senin için, senin, benim, Yiğit'in, annemin geleceğini sana yedirdi benim babam.
Bu doğru mu Bülent?
Doğru. Haldun ifadesini değiştirmek için bir milyon lira istedi. Ben de onu verebilmek için zeytinliği sattım. Doğru.
Ben bunu bilmiyordum.
Masum bir insanın göz göre göre içeride hapis yatmasına gönlüm razı olmadı. Yine olsa yine yaparım.
Yazıklar olsun sana ya. Şu yuva yıkan kadını hala koruyorsun ya.
Belkıs.
Kimsenin yuvasını yıkmadım diyorum size.
Hadi anne yürü gidelim biz.
Bırak. Ben de bu hayatta, ben de hepiniz gibi namusum için yaşıyorum. Kimse bana namussuz diyemez. Zeynep Bülent'le aramızda bir şey olup olmadığını sordu. Bu iftirayı kim attı bilmiyorum ama ortada bir yanlış anlaşılma var. Ve ben onu konuşmaya geldim buraya. Evet. O gece Bülent benimle kaldı.
Ne?
Ama çok hastaydım. O bana baktı. Kafamı kaldırıp git bile diyemedim.
Hangi gece bu Bülent?
Hangi gece bu? Ne kalması ya? Neden benim haberim yok?
Çok hastaydı. Mecbur kaldım.
Gerçekten çok kötüydüm. İnan aramızda hiçbir şey olmadı. O kanepede yattı. Aynı odada bile değildik.
Bülent, ablamlarda kaldım dediğin gece değil mi bu?
Evet.
Bana ablamda kaldın dedin. Ama aslında sen bu, bu kadınla birlikte kaldın bizim evimizde.
Evet Feraye.
İlk yuvamızda.
Sen bizim evimizde babamla baş başa kaldın öyle mi?
Bak sandığınız gibi bir şey değil.
Ne sandığımız gibi bir şey yok ya. Bak ben senin saçını başını yolarım ha. Ben senin saçını, saçını başını yolarım. Nedir bu senden çektiğimiz? Ne senden bizim? Ne senden bizim çektiğimiz? Bak seni mahvederim. Bak öldürürüm seni. Bak, bak öldürürüm.
Melis, Melis.
Melis! Kızım ne yapıyorsun? Bir sakin ol. İyi misin Gönül?
Onu bilmem ama biz iyi değiliz Bülent. Bak hiçbirimiz iyi değiliz. Neden bana yalan söyledin? Neden ablamda kalıyorum diye bu kadında kaldığını gizledin benden? Hadi, hadi seni geç. Ya Naciye abla neden böyle bir yalan alet oldu?
Feraye bak gerçekten.
O gece aranızda ne geçti? Ne saklıyorsunuz benden?
Hiç, hiçbir şey. Bak ben suçlu değilim. Ahlaksız değilim. Kimsenin yuvasını yıkmaya çalışmadım.
Çalışmadın öyle mi?
Bülent sadece yardım etti bana. Eğer o olmasaydı şu an hala hapishanedeydim. Onun sayesinde özgürüm ben.
Yeter anne. Yeter artık.
Anne, lütfen yeter artık.
Daha diyeceklerim bitmedi kızım. Ne Bülent'in suçu var, ne de benim. O bana yardım etmek istedi, ben de kabul ettim. O kadar.
O yardım etmek istese de sen kabul etmeyecektin.
Evet, bir gece bana bakmak için yanımda kaldı. Ama bu yüzden kimse beni ahlaksızlıkla suçlayamaz. Hakkı yok.
Ne yani? Sana mı soracağız ne hakkımız olup olmadığını?
Anne, anne iyi misin? Anne.
Değilim. İyi değilim artık.
Suçlu olduğumuzdan, yanlış bir şey yaptığımızdan susmadık. Terbiyemizden sustuk.
Ne yani? Biz terbiyesiz miyiz?
Onu demek istemedim.
Başlatma şimdi terbiyenden. Ne olursa olsun evli barklı bir adamın etrafında dolaşmayacaktın.
Yeter ya! Sen ne karışıyorsun?
Asıl sana yeter artık. Git buradan.
Kızım, ben buraya kavga çıkarmaya gelmedim. Bana atılan iftiraya cevap vermeye geldim.
Tamam. Tamam, söyleyeceklerini söyledin. Herkesin huzurunu kaçırdın, artık git.
Zeynep, ne yapıyorsun kızım sen? Sakin. Sonuçta senin karşında annem var. Lütfen düzgün konuş.
Ben de söylenmesi gerekeni söylüyorum Bülent amca. Siz beni bu eve getirdiğinizde herkes mutluydu.
Ah. Ay bravo ya. Yani ilk defa aynı fikirdeyiz biliyor musun?
Feraye Hanım'ın profesörlüğünün ilk günüydü. En mutlu günüydü onun. Evet, evet biz bir sürü şey yaşadık. Ama, ama Feraye Hanım benim hep yanımda oldu. Kavga da ettik. Düştüğüm yerden o kaldırdı beni. O hep yanımdaydı. Ama sen yoktun anne.
Kızım,
Masumsun ya da değilsin. Umurumda bile değil. Senin hiçbir şekilde burada olmaya hakkın yok.
Zeynep.
Git buradan. Git.
Peki, madem gitmemi istiyorsun,
Feraye Hanım, utancımdan ne diyeceğimi bilmiyorum. Annem adına çok özür dilerim.